Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun içeriği Shopify web sitenize nasıl alan adı ekleyebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Shopify'da tüm ayarlarınızı yaptığınız, ürününüzü eklediğiniz, mağazanızı özelleştirdiğiniz, menülerinizi ayarladınız. Son olarak bir alan adı bağlamanız kaldı. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Alan adı ekleme ayarları ana sayfada sizde herkeste bu şekilde çıkmıyor olabilir. Ayarlar farklı gözüküyor olabilir veya bunu şuradan şu şekilde kapatmış olabilirsiniz. Biz direkt ayarlar butonuna tıklıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde biraz yukarı çıkalım. Biraz daha şöyle alan adı sekmemizi göreceksiniz. Tıkladık alan adı sekmemize. Burada mevcut alan adını bağlayın diyor. Mevcut alan adımızı yazalım. Neydi bizim ismimiz? Abone ol nokta site uzantısı ile ilgili bir e, domain adresimiz vardı. Bunu bağlayalım. Sonraki diyoruz. Sizde de bu şekilde ayarlar talimatlarını uygulayın bir sekme çıkacak. Bu sekmeye tıkladığınızda size bu işi nasıl yapacağınızı bahsediyor video şeklinde. Hatta videonun şuradaki ikinci partında bu işin yapılışından bahsediyor ve burada gireceğiniz bilgileri size veriyor arkadaşlar.
Hey everyone, I'm Sam. Shopify.
Ta ki bu bilgiler benim şu an aklımda, unutursam ben de tekrardan buradan gelip bakacağım. Peki alan adını nasıl bağlayacağız? Biz şimdi biz buraya ne yaptık? Alan adımızı yazdık. Bunu bağlamamız için domaini yani alan adınızı hangi firmadan aldıysanız oraya gidip D N S ayarlar sekmesini açmalısınız. Ben şimdi D N S ayarlar sekmeme geldim. Gördüğünüz gibi bizim burada abone ol sitemizin A kaydı işte elli bir ile başlayan bir I P'mizde bir sunucumuza yönlendirmiş gözüküyor. Ekstradan C name ayarımızda tekrardan farklı bir şey olarak gözüküyor. İlk biz A kaydını yapacağız. A kaydına tıkladık. Buradan abone ol nokta site uzantılı A kaydımızı düzenliyoruz. Sizde de burada domain ismidir. Bu şekilde yazar. A kaydı olduğuna dikkat edin. Biz burayı yirmi üç ile başlayan Shopify I P'mizi yazıyoruz. Kaydet dedik. A kaydımız tamam. İkinci olarak ise yapacağımız tek şey C name kaydımız. Burada dikkat etmeniz gereken, ta ki A kaydında da buna dikkat edin. Domain olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Webmail veya cPanel veya başka e, uzantıyı yönlendirmeyin. C name'de de dikkat etmemiz gereken w w w nokta abone ol nokta site uzantılı kaydımızın uzantısını değiştireceğiz. Abone ol nokta site yerine buraya shops nokta myshopify nokta com'u seçiyoruz. Save'liyoruz. Bunu tekrardan videoda göstermek açısından burada şu videomuzun sesini kısalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Shops My Shopify ekstradan burada I P adresimizi de gösteriyor. Sizin yazmanız gerekenleri de şöyle, hatta biraz geri geldiğimizde şurada Şöyle ilerlettiğimizde gördüğünüz gibi burada size bahsediyor bunu nasıl kuracağınızla ilgili.
Domain management area, which might
Yani kafanız hiçbir türlü karışmaz. Bu videoyu izleyerek de ekstradan bilgi sahibi olabilirsiniz.
your C name.
Zaten şu an çektiğimiz videoyu izlediğinizde bunu anlayacaksınız. Ne yaptık? A kaydını yirmi üç nokta iki yüz yirmi yedi nokta otuz sekiz nokta altmış beş sabittir bu. Hiçbir farklı bir sitede değişmez. Ekstradan shops nokta myshopify nokta com C name kaydımızı da değiştirmiş olduk. Peki son olarak ne kaldı? Bunu kontrol edeceğiz. Telefon çaldı. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir yarıda kesmek zorunda kaldım. Onaylı dedikten sonra karşımıza bu şekilde S S L beklemede domainlerimizin kaydının girildiği bir alan gelecektir. Bu saatten sonra zaten sol üstte gördüğünüz gibi abone ol sitemiz, domainimiz bağlanmış oldu. Tıkladığımızda da şu an gördüğünüz gibi S S L'imiz de aktif. Abone ol nokta site, e, password alanında gelmiş. Burada tekrardan bir şifremizi yazalım. Şu an gördüğünüz gibi domainimiz çok hızlı bir şekilde bağlandı. Abone ol nokta sitemiz şu an aktif. Herhangi bir hatta linke de tıklayalım. Şöyle kategorimizde gezelim. Gördüğünüz gibi domainimiz bağlı. Dediğim gibi burada yaptığımız iki şey var. İlk A kaydımız, A kaydımız yirmi üç nokta iki yüz yirmi yedi nokta otuz sekiz nokta altmış beş. C name ise burada shops nokta myshopify nokta com. Bunları da zaten videonun açıklama kısmına bırakacağım. Çünkü bunlar Shopify tarafından değiştirilmeyen bilgiler, yani sabit. Ee, bu şekilde bilgilerinizi güncelleyerek domaininizi onaylayabilirsiniz. Telefon geldiği için ekstradan, e, orada onay butonuna basıp bastığım tam videoda emin değilim. Onu montajda göreceğim tıkladığımızda. Orada doğrula dediğiniz gibi direkt çıkıyor. Hatta size video içeriğinde domain kaldırmayı da göstermek istiyorum. Domaininizi de şu şekilde kaldırabilirsiniz. İlk neye geldik? Biz buradan ayarlar butonumuza tıkladık. A-, alan ayarlarına tıkladık tekrardan. Biz burada tekrardan alan adını yeni bir Shopify alanı ile değiştirin diyen kısmını değiştirmek yerine biz bunu ana isim yapacağız. Yani bu bağladığımız ismi kaldıracağız. İlk yapacağımız şey yeniden yönlendirme olarak ayarla diyeceğiz. Geri geleceğiz. Burada online mağaza için birinci alan adımız bariz belli. Burada gördüğünüz gibi artık ikinciye düşmüş oldu. Buradan da alan adımızı sil dediğimizde alan adımızı ekstradan W W olarak da bu şekilde siliyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen tertemiz yer geldi. Tekrardan hatta buradan bağlamayı göstereyim. Abone ol nokta site. Sonraki diyoruz. Biz talimatları uyguladık. Sadece doğrula diyoruz. Gördüğünüz gibi abone ol nokta site ismimiz bağlanmıştır. Domain bağlamak bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.